Yapıştırdın mı? Hadi Çağan sen de yapıştır.
Şuraya. Bunun altına.
Heh.
2. Daha şuraya.
Abisi o müdahale etme, kendi yapıştırsın abisi. Onun boyu oraya kadar yetişmiyor.
Anne, anne, anne.
Ay Çınar, arabanın markası neymiş? Bir söyle bakayım Çınar. Şu arabanın markasını da bir söyle bakayım.
Bunu Audi. Baksana Audi.
Audi, evet.
Ama bunlar, anne bunu niye açmadılar? Bunda araba niye yok?
Bakayım bitti mi?
Al Çınar.
Yapıştır.
Anne, ben de
Diğer kapıya da yapıştırın. Ay Çağan'ın küçük arabası.
Ters yapıştır.
Çağan şuraya da yapıştır anneciğim, şuraya.
Oraya yapıştır. Bak buraya. Oraya da. Ters yapıştırdım şöyle. Düştü. Ay, ben de bunu. Bu ne? Bu bence güzel değil.
Diğer kapıya da yapıştır anneciğim.
Ya niye ters yapıştırdın? Şuraya koy, şuraya. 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 Bunun altına. Onun altına da koy. Koy.
Abisi gel. Abisi onu da bak, şurası boş kaldı annem, üzülmesin. Şuraya getir onu.
Şimşek McQueen'leri buraya.
Üzülmesin. Heh. Ay tekeri de varmış. Getir getir, tekerlerini de yapıştırın.
Anne, anne. Bana bak.
Daha çok alalım sonra, tamam mı? Çınar, o işaretin adı ne oğlum?
Ben de
Uyarı işareti.
Bu ne? Bunlar hemencik de çıkar mı?
Çıkartmazsan durur.
Bak arabayı nasıl çekiyorlar.
Evet.
Böyle de çekebiliyorlar.
Evet.
Sen şunu sür, ben de onu.
O. <laughs> Sürüyor musun?
Yere yapıştı. Anne bak yere de yapışabiliyor.
Evet oğlum.
Her tarafa yapışabiliyor. Bak duvarlara da yapışabiliyor.
Ama duvara yapıştırmayalım. Sadece o kapaklara yapıştıralım.
Duvara yapıştırdım ya.
O arabanın markası neydi oğlum?
Audi.
Audi. Diğerlerini tanıyabiliyor musun?
Bu.
O ne? O ne annem? O ne? Bakayım.
Bak.
Bu ne kuşum?
Şimşek McQueen.
O Şimşek McQueen mi Çağan? Hadi yapıştır o zaman Şimşek McQueen'i.
Saçtım.
Yapıştırdın mı? Aferin sana.
Can, bu benim tekerleğim olsun, bu da senin, tamam mı? Ben tekerlek yiyeceğim sana. Ben de buraya doğru işaret koydum yahu. Bak çizim. Çizime koydum sana. Ben de geliyorum yahu. Ben fark ettim. Anne bak, ben kumandaya bastım. Boyun. Boyun, boyun. Kumandaya bastım.
Hangisi kumanda? Bakalım.
O
O gösterge olmasın?
Ya bak böyle pıt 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 pıt. Aa, kaçıyorum.
Arabaların çok güzelmiş.
Anne bu sarı.
Evet.
Aa bak. Bak yuvarlak şeyler de var.
Evet aşkım.
Ay rüzgar. Aşağı indi. Bu arabalar niye kalabalık bu sefer? Niye kalabalık?
Daha çok olsun mu? Daha çok da bulalım, daha çok da getiririm, tamam mı sana?
Şu an sakın ne?
Sökme babası, abisi.
Çünkü
Ama o tekerin biri onundu.
ya anne biz buraya işaret şeyleri. Bunu da şuraya koyalım. Ben de şuraya. Şuraya yüksek yüksek.
Boyu yetişmez oraya paşam.
Şuraya benim arabam. Bu senin araban, tamam mı? O benim arabam. O da benim. Ya çıkarttım işte. Burada duracağım. Ben şunu çıkaracağım yahu. Ben de gidiyorum. Koca tekerleği takmışlar ya. Anne bak koca tekerlek.
Sen mi taktın?
Evet. Ben çıkartmak istiyorum. Onları istemiyorum.
Çağan, Çağan bana bak. Bak bak bir şey soracağım Çağan. O elindeki arabanın adı ne anneciğim?
Şimşekler koyun.
Dur kardeş söylesin. Ne bir daha söyle. Şimşek mcqueen. Saat mi taktın sen? Bir göster bakayım saatini.
Anne bak. Anne bunlar ne? Bunlar ne?
Evet, onun adı ne oğlum?
Audi.
Audi.
O da adına
Adı ne onun da? Adı ne anne?
Çiçek.
Şimşek. Ne renk şimşek?
Kırmızı.
Şimşek ne renk aşkım?
Öyle mi gidiyor?
Kırmızı da kırmızı.
Şu saatine bir bakabilir miyim saatine? Bir göster şu saatini. Hangi hayvan varmış şu saatinde?
Mia.
Mia mı? Kedi mi yani? Çok güzel mi saatin?
Onun maması var.
Maması mı var? Kimin maması var?
Anne, anne, anne.
Kedinin maması yedi şurada.
Yedi mi?
Anne.
Afiyet olsun kediye. Efendim, efendim oğlum.
Anne. Bu niye o kadar küçük oluyor?
Nasıl anlayamadım.
Anne. Bunu tamir ediyorlar.
Tamir et anneciğim.
Tamir etti.
Anne işim bitti.
İşin bitti mi? Ah yavrum benim, yoruldun mu?
Ama işim bitti.
Bitmedi mi? Şu Şimşek McQueen'in gözünü bir göster annem.
Aa! Çıktı.
Gözü orada mı?
Şimdi şurada.
Ne renkmiş gözü biliyor musun?
Mane.
Evet mami. Ağzı var mı?
Bak var.
Nerede bir göster?
Beyaz beyaz. Bak.
Beyaz uçak.
Ay.
Dişleri var mı?
Bunlar peşiye.
Beyaz.
Dişleri de mi var? Ha, çok güzelmiş değil mi?
Bak dur.
<gasps> Nasıl baktı bir daha göster.
Dur.
Kötü mü baktı?
Görürüz.
Yapıştır anneciğim.
Anne bak üst üste koymuşlar.
O da
Evet şimşek anneciğim.
Baksana.
bak. Şimdi bitti.
İşin bitti. Çağan'ın işi bitmiş Çınar. Senin işin bitti mi oğlum?
Anne baksana.
Gayet güzel olmuş. Tebrik ediyorum.
Abinin işi bitti ama.
Ben
Abinin işi bitmiş ama. Senin Çağan'ın da işi bitmiş.
anne, Audi ne yapıyor biliyor musun?
Anneciğim. Ne yapıyor?
Şu anda Audi penseyi almış.
Heh.
Bu ne yapıyor biliyor musun?
Bilemedim.
Bu hırsız ne yapıyor biliyor musun? Penseyi almaya çalışıyor.
Ben de.
Alabildi mi?
Alamadı şu anda burada.
Ben de.
Gizlice alıyor. Attı!
O bize.
Evet, o bizim aşkım.
Olamaz, pense düştü.
Anne.
Anneciğim.
Anne.
Aşkım.
Sürpriz.
Neymiş anneciğim o? Şimşek.
Düşünceydi. Bak.
Gözü de var.
Tü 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 doktor.
Kötü kötü mü bakmış? Nasıl bakmış bir göster aşkım. Kötü kötü nasıl bakmış?
Düşünceydi.
Dişini de mi yapmış? Sen de onun gibi bak. Bak bakalım.
Ama da dedim bak. Onun da dedim bak.
Evet.
Anne ama bu niye çıkıyor?
İyi yapışamadı demek ki oğlum.
Çok fazla takıp çıkartırsan, takıp çıkartırsan onun yapışkanlığı gider Çınar. Bir kere yapıştır kalsın öyle. Hı, tamam. Çok fazla takıp çıkarma.
Anne araba şu an onları deviriyor. O.
Ne?
Yere düşmüş oğlum.
Ne?
Abi.
Abi mi düşürmüş? Olsun zaten. Tamam oğlum.
Anne baksana. Hepsi düşmüş. Anne arabanın üstüne hepsi düşmüş.
Abi
Tekerlek düşmüş. O araba düşmüş. Anne, anne.
Anneciğim.
Anne, anne. Baksana şuna. Hepsi gelmiş.
anne.
Oo, arabaya bak. Kötü.
Ne oldu kuşum?
Anne, şu an ben de taş taktım. Şöyle düz tak. Bak bunun gibi bak. Böyle. Böyle. Şöyle. Yani böyle. Senin adın, bunun adı ne? Bu kırmızı.
O
Bu ne? Şimşek mcqueen. Bu ne? Audi.
Orada.
Öğrenmiş.
Aferin, aferin oğlum.
Oyun adı adı mavi.
Sen şimdi arabam robota dönüştü.
Bak.
Oh. Anne, anne, anne bir şey
Bak çıktı.
Yavaş kafan çarpar.
söyleyeyim mi?
Efendim?
Bak, bunlar büyük tekerlek lazım. Çünkü bu büyük tekerlek.
Bak çıktı.
Çok güzel zıpladın oğlum.
Anne bak, tekerlek lazımsa o tekerleğe götür diyor.
Abi çıktı. Ben bak anne. Bak.
Yani üzül.
Çok güzel zıpladın aşkım.
Anne, başaramayınca üzülme. Üzülüyor.
Kim diyor?
Bu. Şu var ya bak üzül.
Anne. Bak çiçek.
Evet Şimşek oğlum.
Oyun çiçek beni suyun.
Ne anlayamadım.
Çiçek.
<laughs>
Anne. Anne. Anne.
Kötü kötü mü bakmış?
Anne. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Bak anne.
Bir daha yap bakayım Çağan. Şimşek McQueen gibi dişlerini yapar mısın? Bir de kötü kötü. <laughs>
Bak.
Evet, <laughs> ah, kafanı çarptın ama ben o yüzden elimi tuttum anneciğim oraya çarpma diye. Heh. Geçti mi? Hı. Tamam, bak kötü kötü bakmış Şimşek McQueen oğlumun.
Anne.
Dişlerini de öyle yapmış.
Anne bak, yanlış yere götürünce ne diyor biliyor musun?
Öyle mi yapıyor?
Üzülüyor. Bak.
Şimdi tatlısı.
Hadi üzülünü göster.
Ben üzüldüm. Ben üzüldüm. Sen de üzüldün mü?
Üzülmedi. O oyunu kazanamayınca yapamıyor. Aa, bak.
Aman dikkat et anneciğim, dikkat.
Buraya kaç.
Çok bak. Ama çarpacaksın, ağlayacaksın sonra.
Anne bunlar gidince o tamirciye gidiyor. Yapar bu.
Aferin sana kuşum.
Bak anne. Anne bak, artık düşmüyor.
Evet.
Çünkü buraya yapıştırdık. Bak artık düşmüyor.
Düşmüyor mu?
Çünkü onun yapışkanları bitmedi. 5, 1, 2, 5. Anne nasıl tekerlek düştü?
Evet oğlum, düştü. Dikkat et Çağan.
Anne araba kazanamayınca arabada üzülüyor.
Evet oğlum.
Dikkat et.
<laughs>
Anne diyor.
Kedi mi?
Anne bak ben aldım.